Ah! Avni Bey, burası ne kadar güzel bir ev. Ha!
Bundan sonra yeni aşk yuvamız burası olacak Feraye'm. Seni burada yaşatacağım kraliçeler gibi.
Yaşat Avni Bey, yaşat.
Gel nişanlım. Sana boğazan hazır güzel bir kahvaltı ettireyim.
Ah, boğazdan hazır kahvaltı etmeyeli o kadar uzun yıllar oldu ki.
Ah, ah çok çok özür dilerim. Eh, ah, alo. Eh, evet. Evet benim. Eh, nasıl? Olmaz. Olamaz. Olmamalı. Ah, nas- nasıl?
Ne oldu Avni Bey?
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum Feraye. Bir bardak su.
Tamam, otur, otur Avni Bey şöyle hemen getiriyorum. Ah geç buldum, çabuk kaybedemem.
Bir bardak daha alabilir miyim?
Alabilirsin, alabilirsin Avni de. Sekiz bardak oldu, çatlayacak yani dokunmasın.
İçim kurudu Feraye.
Tamam iç, hem iç hem anlat bari.
Kızım. Kızım Amerika'da yaşıyor. Eğitim için gitmişti. Orada bir Amerikalıyla tanışıp evlendi. Sonra anlaşamadılar, boşandı. Bir çocuğu var. Torunum hastaymış. Doktoru arayıp söyledi.
Amerika'dan mı?
Hı.
E, Türkçe konuştunuz.
Doktoru Türkmüş. Torunum beni Türk doktorlarına emanet edin demiş. İşte o yüzden. Hemen hemen ameliyat edilmesi lazım. Çok fena bir hastalık. Lonomonokonopsi.
Allah esirgesin.
15 milyonda bir bulunan bir hastalık. Kızım torunumu hastanede bırakıp para aramaya gitmiş. Ben para arayacağım ama bulamam. Bir de babama haber verin demiş.
Canım çok üzüldüm çok.
Ah, ah. Biricik torunum. Daha beş altı yaşında ya var ya yok.
Adı ne?
Adı William. William Avni.
Ah, canım, adıyla yaşasın.
Ee, babası olacak dürzü tutturmuş Amerikalı isim koyalım diye. Kızım da ben babamın ismini vereceğim demiş. O yüzden işte böyle garip bir isim çıkmış ortaya ne yaparsın? İki gün içinde para bulamazsam ameliyat etmeyecekler. Lono minoklopsisi alınmazsa torunum... Ay ay ben ne yapacağım?
İki gün içinde 200 bin YTL'yi nereden nasıl bulacağım?
E, bu evi satsan Avni Bey.
Ev, ev benim değil ki. Seni tanımadan önce yakın zamanda ölürüm diye bu evi torunumun üstüne yapmıştım. O olmadan bu evi satamam. İpotek ettirip kredi bile alamam. Nereden bulacağım ipotek ettirip kredi alabileceğim bir konak? Yani, yani ev.
Allah söyletti. Konak dedin. Benim konak ne güne duruyor. İpotek ettiririz. Alırsın parasını. Yollarsın zavallı William'a.
William Avni'ye.
William Avni'ye. Yeter ki o iyileşsin.
Bunu senden isteyemem Feraye.
Ah, duymamış olayım Avni. E, Söz konusu olan bir çocuğun hayatı. Hem biz artık karı koca sayılırız. Böyle şeylerin konuşması bile ayıp.
Bunu gerçekten yapar mısın Feraye?
Yaptım gitti Avni.
Feraye.
Ha Melahat al şunları sen de ben... Melahat.
Ne oldu Melihat? Kesin odun adam bir şey yaptı gene.
Evet kesin odun adamın işi bu. Ama o bile seviniyor ya. Yani bu memlekette odun adam mı olmak lazım yani ne yapayım yani?
E sen de Gamze'yi seviyor ama.
Ama o beni sevmiyor.
Sen konuştun Gamze'yle.
Evet konuştum. İki sevgiliyi bir araya getirdim. Volkan'ın kulağını çektim. Ondan sonra yarama tuz bastım. Ve Gamze'yi tarihin derinliklerine gömdüm anladın mı? Bir daha aşık olmamaya karar verdim. Yemin ettim tamamen.
Yok öyle hemen siyah. Bir sürü güzel kız çıkacak karşıya sonra.
Niye? Ha? Soruyorum sana. Bu yürek aynı acılara bir daha katlanabilir mi ha? Katlanır mı? Yo yo. Eksik olsun tamam anladın mı? Eksik olsun.
Aa, ne oluyor Canikom yahu? Aa,
Heh işte buraya su.
e, n- nerede olacağım Abdullah yahu?
Ya ben seni bir bulabilsem soracağım onu da bulamıyorum. O elindeki ne öyle?
E, hangi elimdeki?
E sol elindeki.
E, sol elimde bir şey yok bak.
Ya teyze sen de beni iyice dört yaşına zannediyorsun da.
E, tamam tamam işte. Eh, ne burada.
Nedir bu?
E, Bu şey e, e, lise diplomam.
Lise diploması mı? Sen liseyi bitirdin mi?
Ha bitirdim bitirmedim sana ne?
Niye edeceksin lise diplomasından?
Çerçeveletip duvara asacağım.
Duvara mı asacaksın?
Abdullah sen hoca mısın polis misin?
Hocayım.
E o zaman beni niye sorguya çekiyorsun?
Hocam.
Ha?
Eyvah.
Sevda gel kızım gel. Hocam burada.
Ee, yok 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 hocam hoca yok. Allah'ım ya Rabbim.